Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ve bütün videolarımızı sonuna kadar izleyin, formüllerimizi yapın. Bu söylediğimiz şeyler bakın on dört yıllık tecrübedir. Bu işin uzmanı ve ehli olarak söylüyorum. Peki size en önemli bir kapı açıyorum şu anda. Bizim cildimiz neden bozuluyor? Biz neyi yanlış yapıyoruz? Bakın bunlar çok önemli. Biz neyi yanlış ve ne zaman doğru yapıyoruz? Şimdi bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Cildimizi biz bozuyoruz ve nasıl bozuyoruz? Birincisi aknemiz çıkıyor. Bir tane aknemiz var. Biz onu sıkıyoruz, oynuyoruz. Sürekli elimiz orada. Siyah noktamız var. Sürekli sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Gözeneklerimizi yırtıyoruz. Bantlar kullanıyoruz, rollerlar, cihazlar. Sürekli bilmeden cildimizi biz bozuyoruz aslında. Sizler bozuyorsunuz. Doğru mu? Çünkü ya inanılmaz, yani milyon tane abartmayacağım, cilt analizi yaptım. Online görüşme sürekli ve bir fiil çok seviyorum gerçekten. Cildi çok seviyorum, işimi çok seviyorum. Ve kusursuz ciltler nasıl bozuluyor? Hiçbir problemimiz yokken neden cildimiz bu hale geliyor? Çok fazla stres yaşıyoruz, sağlıksız besleniyoruz, sigara içiyoruz, yaşam kalitemizi düşürüyoruz. Birçok sebebi var. Evet, bunlar varken de cildimize bakabiliriz ve bunları öteleyebiliriz, bunları dengeleyebiliriz. Peki biz neler yapmamalıyız? Aslında bu videoda en önemli şey neler yapmamamız. Şimdi neler yapmayalım? Birincisi elimizde sıkmayalım. Akneleri, siyah noktaları sıkmayalım. E peki Cemile Hanım ne yapacağız? Maske kullanın. Cilt bakımına gelin. E imkanımız yok Cemile Hanım. O zaman benim siyah nokta bandım var bitkisel, sizin için yaptığım, hafta içi her gün televizyonda anlattığım, YouTube'da yüklediğimiz maskeleri yapın. Bunları yapın. Düzenli yaptığınız zaman temizlenecektir. Sabırlı olun. Elimizde sıkmayalım. Çünkü derinin üst tabakası, epidermis, korneum tabakasını biz elimizle sıkarsak ne olur? Oraya darbe oluştururuz. İzler olur ve o izler kalıcı olur. Ve biz onun farkında olmadan darbe oluşturduğumuz için o noktalarda skar izleri, yani ne olur? Epidermis korneum tabakasına hasar yaratmış oluruz. Bu dermise kadar iner. Kılcal damarlarımız çatlar. Yani en önemli şey aslında bizim cildimizi sıkmamamız. Küçücük bir problemi sıktığımız zaman, bir akneyi sıktığımız zaman kronik akne oluşuyor. Vücudumuzdaki hiçbir e, akneyi sıkmayalım. Lekeler. Evet, çok büyük problem. Bu lekeler daha önce yoktu. Neden oluştu? Birincisi biz hiç güneş koruyucu kullanmadık. Çünkü ihtiyacımız yoktu bizim güneş koruyucuya, değil mi? Yaz kış kullanmadık, e, su içmedik, sağlıklı beslenmedik. İşte şimdi geldik otuz yaşımıza, aa bakalım işte cildim bozuldu. İşte iki üç yıldır var bu problem. Hayır, aslında bu süreçle bu hale geldi. yirmi yıllık mesela bir lekemiz var.
Ama bu yirmi yıllık lekenin derinin altına işlenmişliği var. Doğru mu? O yüzden biz neyi doğru, neyi yanlış yapacağımızı bilelim. Ve bu YouTube kanalında bunu vereceğim size. Yani siz bize gelmeden bile doğru şeyler yapıp ve örnek olun ve insanlara da önerin. Çünkü bu bilgiler hep tecrübe edilmiş değerli bilgiler ve satın alınamayacak bilgiler. Yani bize gelemiyorsunuz, maddi imkanınız yok. Evet, bitkisel yöntemleri düzenli yapabilirsiniz. Bir köydesiniz, elma var, armut var, her şey var. Topraktan alacağımız her şey, ineğin sütü yüzümüze sürebiliriz. Azıcık olsun. Ya bulduk kaybetme. Ya bir bir yemek kaşığı sütten bir şey olmaz. Alın hepsini yüzünüze sürün demiyorum. Bakın şimdi buradan da onu anlamayın diye söyledim. O yüzden siz kendiniz isterseniz nasıl sağlıklı bir görünmek fiziken istiyoruz, cilten istiyoruz değil mi? Cildimiz de sağlıklı olsun, vücudumuz da sağlıklı olsun. Aslında vücudumuz sağlıklı olduğu zaman cildimiz de sağlıklı olacak temelden. O yüzden sağlıklı bir yaşam için yapmamız gerekenleri tek tek diğer videomda anlatacağım. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.